Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber dev bir T N T patlatacağız arkadaşlar. İsterseniz hemen patlatalım. Bu arada sizin de kanallarınız varsa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen patlatıyoruz. Hadi bakalım arkadaşlar, çok heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım. Arkadaşlar patladı. <gasps> İnanamıyorum. Arkadaşlar çok fazla patladı. Oo arkadaşlar. Oyun kastı arkadaşlar. Şimdi yine oldu. Of arkadaşlar. Şimdi buraya ne yapalım biliyor musunuz? Arkadaşlar tabii ki de ee, ne yapalım? T N T'den ev yapalım. T N T'den ev yapalım arkadaşlar. Uf, bir sürü patladı ya. Oyun kasıyor bu arada arkadaşlar. Hemen şöyle inelim az. Arkadaşlar çok zor oluyor çünkü. Arkadaşlar oyun kastı. Her neyse. Arkadaşlar şimdi hemen sorumuzu soracağım. Videonun sorusunu. Birinci sorumuz e, kanalınız varsa yorumlara yazın arkadaşlar. İkinci sorumuz on beş tatilde neler yapmayı planlıyorsunuz? Lütfen bunu yazın ve yakın zamanda soru cevap videosu gelecek. Bu yüzden sorularınızı, hatta bütün sorularınızı yazın arkadaşlar. Yorumlar kısmında bekliyorum. Arkadaşlar şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? T N T'den ev yapacağız. Hemen malzemelerimizi de beraber alalım. Tabii ki de baş şeyimiz arkadaşlar T N T. T N T'yi aldık. Çak yakmayacağız ama arkadaşlar. Şimdi yatak alalım. Evin için malzemelerini sonra alalım diyorum ben arkadaşlar. Şimdi şuradan malzemelerimizi hemen alalım. Beyaz, kırmızı, turuncu ve siyah. Size de nasıl T N T yapıldığını göstereceğim kocaman. Bence güzel olacak arkadaşlar, sizce? Umarım sizce de güzel olur arkadaşlar. Şimdi T N T kapımızı seçeceğiz. Bence şu ahşap kapı mı olsun arkadaşlar? Bence normal kapı koyalım. Hadi başlayalım o zaman. Şimdi arkadaşlar ilk öncelikle şu dışını mı yapsak? Yok, içini büyüklüğünü ayarlayacağız arkadaşlar şimdi. Bence bu kadar büyüklük yeterli. Hatta fazla arkadaşlar bu. Bu kadar yeterli.
Şuraya yettiği kadar arkadaşlar şimdi e, yapacağız. Ben yapıp geleceğim arkadaşlar. Arkadaşlar böyle dış tarafını bitirdim şimdi. Kenarlarına geçiyorum. Evet, bayağı zorlayacak beni ama yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar sözümü tuttum ve gördüğünüz gibi T N T'den evimizi de yaptık. Hem de dubleks ev arkadaşlar. Ön tarafı bu şekilde oldu arkadaşlar. T N T'nin yüzünü yaptığım gibi. Arka tarafı ise muazzam bir ev oldu arkadaşlar. Bunun iç dizaynlarını da beraber yaparız umarım arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda mutlaka bunun iç dizaynını yapacağız. Kanalıma abone olup like atarsınız. Çok sevinirim arkadaşlar. Ve abone ol- olduğunuz zaman arkadaşlar zil butonunu da açın. Çünkü benim bütün bildirimlerim gelsin size arkadaşlar. Ee, beraber canlı yayınlar olacak yakın zamanlarda eğer bin abone olursak. Canlı yayınlarımızda çok güzel videolar çekeceğim. Ee, Among Us, Minecraft videoları gelecek. Belki hep beraber oynayacağız. Bu yüzden kanalımdan asla ayrılmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Ee, tekrar diyeceğim bir hatırlatma olsun diye. Ee, yorumlar kısmına istek videoları ve sorularınızı yazın arkadaşlar. Ee, çok kısa bir örnek, yani bir tane örnek vermek istiyorum sorularla alakalı. Ee, tabii ki de bunu sormanıza gerek yok, biliyorsunuz. İsmin ne diye sorabilirsiniz mesela. Ben buna da cevap veririm bilmeyenler için. Ee, mutlaka yazın çünkü soru cevap videosu gelecek arkadaşlar. Onu olmasını istiyorsanız, yani soru cevap videosunun olmasını istiyorsanız lütfen yorumlar kısmına yazın. Ve açıklama kısmına e, bıraktığım linkleri takip edin arkadaşlar. Etiketlediklerimi takip edin. Onlar da benim arkadaşlarım. Ve oradan rahatlıkla bu tür videolara ulaşabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.